Fitness ve Bodybuilding fuarı Fibo 2020 hakkında yeni bilgiler var. Hepsi şimdilik videoda. Merhaba arkadaşlar, ben İzzet Yüksel. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Fibo hakkında yeni bilgiler var. Hepsini sizinle bu videoda paylaşacağım. Normalinde Fibo 4 gün sürüyor. Bunu şimdi 3 güne indirdiler. Ekim ayında 1'inden 3'üne kadar Fibo olacak. Bununla ilgili maalesef sizin için bir kötü haberim var. FIBO'ya sadece branştan uzmanlar katılabilecek. Yani bu antrenörler için geçerli. Personal trainer, antrenör, fitness branşında çalışan insanlar için, stüdyo sahipleri, stüdyo yöneticiler. Yani branştan değilseniz maalesef FIBO'ya katılamayacaksınız bu sene. Bununla ilgili FIBO tarafından resmi bir açıklama var. Bunu videonun altına ekleyeceğim. Açıklama Almanca, Google Translator'dan tercüme ettirip videonun altına ekliyorum. FIBO şefi Silke Frank tarafından açıklamayı sizinle paylaşıyorum. Silke Frank onlar için bu kararı vermek ne kadar zor olduğunu ifade ediyor. Fakat bu konuda ellerinin bağlı olduğunu ve başka bir şey yapamayacaklarını söylüyor. Ama FIBO'ya gelemeyen insanlar için söz verdikleri bir şey var. Tüm FIBO'daki yenilikleri, aletler olsun, ekipmanlar olsun, yeni trendler olsun, röportajlar olsun, hepsini live stream olarak sizinle paylaşmak istediklerini söylüyorlar. Önemli bir nokta daha var. Fibo bileti aldıysanız ve branştan değilseniz bu biletlerin paraları iade edilecek ya da Fibo 2021'de biletler geçerli olacak. Biliyorum bu sene FIBO'ya katılamayacak arkadaşlar için üzücü bir durum bu. Ama maalesef yapacak bir şey yok. İzlemediyseniz tüm FIBO'da çektiğim, geçen seneler çektiğim videoları yukarıdaki listede bulabilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Ben İzzet Yüksel. Sevgiler, saygılar.